Çok enteresan. Oyunda sinek oluyor muydu ki?
Oyunda gergedan oluyor da sinek neden olmasın?
Enteresan hayvanlar.
BiLiMci.
Uçan kırmızı bir domates mi gördüm? Uçan kırmızı bir domates. Evet, evet. Aa, uçan ve hatta kafama çarpan kırmızı bir domates. Bir tane daha.
Ben bu robotik kıyafetleri çok sevdim. İçinden sınırsız bir şekilde domates çıkıyor. Çok enteresan değil mi? Çok enteresan. Oyunda sinek oluyor muydu ki?
Oyunda gergedan oluyor da sinek neden olmasın? Bunun neresi enteresan?
Oyunda bir sinek kafama kondu ve benimle konuşuyor. Muhtemelen bunların hepsi bir rüya.
Hayır, rüya değil ve benim burada olmamın sebebi sensin.
Nasıl yani?
Ben her zamanki rutin gezintimi yapıyordum. Senin kafana kondum ve sonra kendimi burada buldum.
Çok enteresan.
Siz sana karşı çok sinirliyim ve artık buradan çıkıncaya kadar etrafında sinir sinir uçacağım. Seni sinir edeceğim. <laughs>
Ama bir saniye sinek kardeş, yardımcı olabilirim.
Birincisi benim adım Vızıldır Sinek. İkincisi benden kurtulmak istiyorsan bir an önce buradan çıkmalıyız. <laughs>
Çok can sıkıcısın.
Biraz öyleyimdir. <laughs>
Benimle inatlaşarak bunu sen istedin. Vızıldır sinek, al bakalım.
Ne oldu? Beni vuramıyor musun yoksa? <laughs>
Vızıldır sinek benim canımı epey sıkacağa benziyor. Fakat buna izin veremem.
<laughs>
Vızıldır sinek çok hızlı hareket ediyor. Onu nasıl yenebilirim ki? Buldum. Vızıldır sinek, arkanda bir kuş var.
Hani nerede? Hani? Neler oluyor böyle? Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi bu saçmalıklar. Bu robotik kıyafetler nasıl çalışıyor acaba? Maratoncu gergedan nereye kayboldu? Aa, içinde bir düğme var sanki. Maratoncu!
Enteresan hayvanlar.
BiLiMci.